Yaşadığımız koşul itibariyle biz dijital hayattan kopuk bir yaşantı süremeyiz. Dijital hayattan kopuk bir yaşantı süremeyeceğimize göre onunla yaşamı sürdürmenin yollarını belirlemeliyiz. Şimdi bunu sürdürmenin yolları da en başta kişinin yaşına, cinsiyetine ve var olan sosyal koşullarına göre bunu belirlemek gerekiyor. 4 yaşındaki bir çocukla işte bir ergen 14 yaşında bir çocuk ya da yetişkin 30 yaşındaki bir bireyin aynı şekilde zaman harcamaması gerekiyor.
Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görev yapan psikolog Erhan Ateş, küçük yaştaki çocukların kontrolsüz bir şekilde internet ve cep telefonu kullanımlarıyla ilgili ailelere uyarı ve tavsiyelerde bulundu. Dünyanın her geçen gün biraz daha dijitalleştiğini aktararak Türkiye'nin de bu durumdan doğrudan etkilendiğini kaydeden Ateş, dijital hayattan kopuk bir yaşantının günümüz koşullarında sürdürmenin mümkün olmadığını da kaydetti.
Dijital çağın içinde hızlı bir akım var. İşte kullanılan sosyal medyalar olsun, işte kullanılan telefonlar olsun, kullanılan artık televizyonlar bile akıllı televizyon diye lanse edilmeye başladı. Yani akıllı ne demek istiyor? Yoğun bir trafiğin içinde her an her yere akabilecek, her türlü aktiviteyi sağlayabilecek imkan. Şimdi bu da ister istemez çocuklardaki ve ailedeki kopukluğu da bir yanında getiriyor. Şimdi çocuk var olan aile içindeki sosyal iletişimi, kendince olması gereken zorunlu iletişimi internet üzerinden sağlamaya çalışıyor. Ve internet üzerinden o duyguyu tatmin etmeye çalışıyor. Şimdi o duyguyu tatmin edemediği için ya da duyguyu yanlış tatmin ettiği için karşısında ciddi bir problemler ortaya çıkabiliyor. Bu problemler neler? Fiziksel olarak mesela vücudunda bir titreşim, el titremeleri, gözde kızarmalar, bir halsizlik, bir benz. Bu fiziksel belirtileri olarak ortaya çıkıyor. Ruhsal belirtileri olarak da çocukta ciddi anlamda sosyal kopmaya bağlı olarak gerçeklik yetisini yavaş yavaş kaybediyor. Çünkü birey var olan sosyal medyayla, işte sosyal medyadaki örnek idol, özellikle ergenlerde YouTuber denilen kavramlar üzerinden idol edinme, idol yaşama, onlar gibi hayat sürme algısı içine girmektedir. Bu da ister istemez bireyde gerçek olmayan hayali bir sürecin üzerine yoğunlaşma. Şimdi bu yoğunlaşmaya bağlı olarak da ciddi anlamda gerçekleştirememe durumu ortaya çıkıyor. Çünkü her birey bu trafiği olumlu bir şekilde değerlendiremeyecek. Bu da ailelerdeki ciddi anlamda çatışma dönemini arttırmaktadır. Yani sadece çocuklar için de değil, ebeveynler için de aynı durum söz konusu. Çünkü çocuk babaya bir şey soracak, baba o an akıllı telefondan bir şeyler izliyor. Bu da ister istemez çocuğun motivasyonunu kırıyor. Bu da ne olacak? Çocuk gerçek anlamda kendi içinde Algı olarak bu telefona bakmanın doğru olabileceğini ya da bu telefona bu şekilde bakmanın doğru olabileceğini algılıyor. Şimdi böyle olunca da ciddi anlamda bir yoğunlaşma var. Malatya ilimizde de gerçekten bu her ilde artık ciddi anlamda yükselme. Bu da aile çatışmalarını karşımıza vaka olarak çıkarmakta ve ciddi anlamda akran zorbalığını da ortaya çıkarmakta. Yani akran zorbalığında birey daha popüler olmak. Daha popüler olmak için artık birey her türlü davranışı sergileyebilmektedir. Yani bunu mesela sosyal medya üzerinden işte kavgalarda görebiliyoruz ya da sosyal medyalarda kendini ispatlamak için canını ortaya koyacak aktiviteler görüyoruz. Bu da ister istemez bireylerin ve toplumun birbirinden yaşanabilecek problemler sayısını arttırıyor. Bu da Malatya için de diğer iller için ciddi bir tehlike arz ediyor.